Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere Fortnite'ta nasıl hızlı bir şekilde level kasabileceğinizi göstereceğim. 100 abone olmamıza çok çok az kaldı. 100 aboneye ulaştığımda kanaldan bir kişiye ücretsiz bir şekilde savaş bileti hediye edeceğim. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun sonunda da kaç XP kazandığınızı yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Öyleyse hemen videoya başlayalım. Göstermiş olduğum kısımdan arama çubuğuna gidiyoruz ve sizlere vermiş olduğum ada kodunu buraya eksiksiz ve doğru bir şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından çıkan bu haritaya seç diyoruz. Özele tıklıyoruz. Bu kısmı çok önemli. Herkese açık olursa XP kazanamazsınız. Özel olması gerekiyor ve ardından oyna butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, haritamıza ışınlandık. Şimdi AFK Experience'ı başlatmak için öncelikle buraya gelip buradan AFK'yı açıyoruz. Gördüğünüz gibi tecrübe puanları şu andan itibaren gelmeye başladı. Arkadaşlar leveliniz ne kadar düşükse o kadar fazla tecrübe puanı aldığınızı da unutmayın. Yani ben de böyle düşük veriyorum ama size daha fazla verebilir. Burada görmüş olduğunuz şu yerde böyle şeyler var ya, şekiller var ya şurada gördüğünüz. Onlardan şöyle üçüncüsüyle ikincisinin ortasına geliyoruz ve bir tane rastgele emote kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizi bir harita ışınladı. Size eğer ışınlamadıysa orada birazcık hareket edip böyle az ileride az geride emote atabilirsiniz. Şimdi sayacın bitmesini bekleyeceğiz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sayaçta 0 gördükten sonra buraya gelip bu ekranda sizlere vermiş olduğum bu şifreyi girmeniz gerekiyor. 369 şifresini girdikten sonra buradan onaylıyoruz ve şu aşağıdaki küçük butonu da açıyoruz. Tekrardan AFK XP'mizi onaylamış oluyoruz. Burada hemen şu arka kısma gidiyoruz ve kocaman butondan haritamıza ışınlanıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan şu kaydıraktan kayarak XP'lerimizi toplamaya başlıyoruz. Evet, şu anda şimdi tepemizde olan tuşun üzerine çıkacağız. Şu gördüğünüz yere ve buradan exit diyoruz. Tekrardan aynı yere gideceğiz ve tekrardan emote kullanacağız. Tekrardan aynı ekrana geldik ve şurada gizli bölge <laughs> denilen, işte gizli olmayan bu bölgeye gidiyoruz arkadaşlar. İlk bölgemiz saman balyasının şöyle hemen sol tarafında bulunan kütükten XP'mizi alıyoruz. Şu sol taraftaki şu kırık taşları olan eve giriyoruz. Bakın burada bir tane var, bu değil. Şu sol taraftakinden iki tane seçenek var. Doğrusunu almanız gerekiyor, yoksa böyle harita sizi geri atar. Ben bunu göstermek için yaptım. Siz diğer taraftakini alacaksınız. Yani hemen aynı yerdeki diğerini alacaksınız. Ama diyelim ki yanlışlıkla benim gösterdiğimi aldınız. Yine aynı şekilde buraya geleceksiniz ve bir emote kullanıp tekrardan aynı odaya gideceksiniz. Yani hiçbir sorun yok. Sıradaki lokasyonumuz şu çamaşır asılı olan evin içine gidiyoruz ve hemen sol taraftaki sandalyeden XP'mizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kaç XP kazandığınızı yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Söylemiş olduğum gibi 100 abonede bir tane savaş bileti hediyesi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.